Ale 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 o. Ale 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 o. Ale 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 o. Ale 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 o. Bizler senden hiç vazgeçmeyiz. Her zaman her yerde senleyiz. İstemiyoruz kupalar, şampiyonluklar. Ölene kadar seveceğiz. Bucaspor sevdasıyla çıldırdık bizler. Gelmesede o güzel günler. Oh, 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 oh. Ale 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 o. Ale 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 o. Ale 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 o. Ale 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 o. Bizler senden hiç vazgeçmeyiz. Her zaman her yerde senleyiz. İstemiyoruz kupalar, şampiyonluklar. Ölene kadar seveceğiz. Bucaspor sevdasıyla çıldırdık bizler. Gelmesede o güzel günler. Oh, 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 oh. Ale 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 o. Ale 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 o. Ale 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 o. Ale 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 o. Bizler senden hiç vazgeçmeyiz. Her zaman her yerde senleyiz.
Hadi.
İstemiyoruz kupalar, şampiyonluklar. Ölene kadar seveceğiz. Bucaspor sevdasıyla çıldırdık bizler. Gelmesede o güzel günler. Oh, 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 oh. Ale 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 o. Ale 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 o.
Son bir defa.
Ale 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 o. Ale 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 o.
Haydi.
Bizler senden hiç vazgeçmeyiz. Her zaman her yerde senleyiz. İstemiyoruz kupalar, şampiyonluklar. Ölene kadar seveceğiz. Bucaspor sevdasıyla çıldırdık bizler.
Hadi.
Gelmesede o güzel günler. Oh, oh, oh.